Papatya mı topladın?
Evet. Çok güzeller değil mi?
Evet. Ben bir şey soracaktım sana. Şirket organizasyonu. Benimle gelir misin?
Eşli mi olacak?
Evet, eşli. Gelecek misin?
Bilmem. Gelmeli miyim?
Bence gelmelisin.
Tamam. O zaman papatya'ya soralım.
Nasıl?
Çok basit. Papatya'ya soracağız, o karar verecek. Hiç duymadığını söyleme.
Duymadım.
Anladım. Gerçi senin böyle şeyleri bilmemen doğal tabii.
Öyle mi? Ama ben çabuk öğrenirim. Sen anlat istersen.
Peki. Papatya'ya soruyorum. Gitmeliyim, gitmemeliyim. Gitmeliyim, gitmemeliyim. Gitmeliyim, gitmemeliyim.
Bir saniye.
Ne oldu?
Davet sahibi benim. Benim sormam gerekmez mi?
Tamam. Sen sor o zaman.
Gelecek, gelmeyecek. Gelecek, gelmeyecek. Gelecek, gelmeyecek. Gelecek, gelmeyecek. Gelecek.
Gelmeyecek.
Ne yapıyorsun? İki tane kopardın.
Hayır, bir tane kopardım. Gelecek. Evet. Papatya kararını verdi. Duydun sanırım.
Hı hı. Duydum.
O zaman hafta sonu gezisi için hazırlanmaya başlasan iyi olur.